Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Adam. Bugün Venom'la beraber zengin şans blokları açacağız.
Evet arkadaşlar, onar tane blok açacağız. on şans bloğundan sonra kapışacağız. İki eli alan kazanır.
Evet arkadaşlar, iki eli ben alacağım.
Hayır, ben alacağım. Çünkü arkadaşlar yorumlara iki yazacak.
Hayır, yorumlara bir yazacaklar, Örümcek Adam'ı tutacaklar.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara bir yazmayanlar yazsınlar, başlayalım. İlk bloğumu açıyorum ve ne çıktı? Abi bu kadar şanslı olamayız ya. Demir kılıç çıktı arkadaşlar. Bununla Venom'la çok iyi savaşabilirim. Şimdi bir de zırh çıkarsa bitti gitti zaten. E dokuz tanesinden de çıksın canım. Açtım ikinciyi. Oo tamamdır, altın elmalar çıktı. Bittin sen oğlum, bittin. Bu sefer çok şanslıyım. Üçüncüyü de açtım. Ne çıktı eğer? Bu işime yaramaz ama. Olsun. üçte iki yaptık ama. Şimdi hadi bir zırh çıksın. Zırh çıksın. Bastım. Ah kuyu. Kuyuya şöyle atalım. Elmas. Evet elmas çıktı. Dualarımız kabul oldu arkadaşlar. Kesin biz kazanacağız. Bu kadar mı şanslı başlanır ya? Oley be.
Arkadaşlar, örümcek adam çok şanslı gene. Ya neden hep böyle başlıyoruz ya? Benim onu yakalamam gerekecek şimdi. Hadi bakalım. İlk bloğumuzu açıyoruz. Ne çıktı? Bana sürekli tavşan yahnisi çıkıyor. İkincisini de açalım. Aa, aa, bir sürü tecrübe puanı çıktı. Ama bunlar hiçbir işime yaramaz ki. Bana büyü masası lazım. Lapis lazım. Oho! Bunlarla savaşamam ki ya. Ee, üçüncü şans bloğumuzu açıyoruz ve... Aa, bir sürü bal kabağı çıktı. Cadılar Bayramı yaklaşıyordu. İyi oldu. <laughs> Şöyle koyduk mu? <laughs> Güzel oldu. Hadi bir tane daha açıyorum. Dörtten de çıktı. Aa, aha, elmas çıktı. yirmi tane elmas çıktı. Ve bir tane tavuk. Tavuğu da yerim artık. <laughs>
Arkadaşlar Venom'a da elmas çıktı ama olsun. Bizde bir sürü var. Şuna baksanıza. otuz tane elmas, yirmi beş tane yakut, altın. O kadar iyi şeyler çıktı ki. Hadi bunu da açalım. Son altı tane kaldı. Açtım. Ne çıktı? Demir kürek ve demir kazma çıktı. Ya ne yapayım ben bunu ya? Belki demir kazma buradan bir elmas çıkar ve ona yarar. Son beş. Açtım. Ne çıktı? Elmas ama elmas kürek çıktı. Bu işime yaramaz ya. Hadi arkadaşlar son dört tane. Açıyorum. Ya son dört dedik, dört tane daha çıktı ya. Ulan ne şanslıyız. Açalım. Venom'la savaşırken bu müziği dinleriz artık. Ne olduğu da belli değil ya. Of. Ya açalım. Ah yere düştüm. Olamaz. Ha tamam, kazmam var zaten. Şuradaki altınları da toplarım. Oo süper. Çok şanslıyız ya.
Şimdi şurada iki tane daha kaldı. Açtım. Ah, büyü masası. Venom, bunu mu arıyordun canım? Ha?
Evet, onu arıyordum. Ne var?
E ben de artık.
Ha, kullanırım.
Alamazsın.
Lanet olsun.
Hayır, olmaz. Olmaz. Şimdi son bir tane daha şurada kaldı. Onu da açalım. İksir. Ne iksiri? Oo, kahraman iksiri. İşte bu. Bu kesinlikle kazandığımızın habercisidir arkadaşlar.
Aa, kahraman iksiri mi dedi o? O zaman bana da ona denk bir şeyler lazım. Hadi bakalım. Ah, sandık. Evet, hiçbir işime yaramayacak olan kask ve bot çıktı. Bir tane daha açıyoruz. Hmm. Daha fazla demir kask çıktı. Çok iyi. Son dört. Hadi bakalım. Mahmut. Ama içinde kılıç yok Mahmut ya. İçinde kılıç olmazsa olmaz ki Mahmut ya. Sen niye böyle yaptın? Ne güzel zırh falan oluyordu sende be. Neyse devam edelim arkadaşlar. Ee, nerede? Heh. Ee, açtım. Evet, bir sürü büyü şeysi çıktı. Bunlar da çok iyi ama lanet olsun örümcek adamın tarafında kullanamam ki ya. Ben Mahmut'la alışverişimi yapayım da. Sonra benim başıma bela olmasın bence. Aynen aynen. Ben Mahmut'tan alacağımı alıyorum. Koydum, aldım. Bence güzel oldu. <laughs> Evet. Ee, iki tane kaldı. Açıyorum hadi. Aha, bir Mahmut daha. Keşke harcamasaydım elmaslarımı. Bunun içindekiler çok daha güzelmiş. Ah Mahmut, ah Mahmut, ikinci Mahmut. Niye zamanında çıkmadın be Mahmut? Evet, son bloğumuzu da açıyoruz. Bunun içinden elmas çıkması lazım. Yoksa mahvolduk, mahvolduk. Hadi bakalım. Ah, evet.
Evet arkadaşlar, son üç tane bloğumuz kaldı. Venom bizimle asla başa çıkamaz. Hadi devam edelim. Şimdi açıyorum. Ah, oh, sakin. Oh. Gel buraya. Hayır. Gel buraya. Oh, tamam. Tamamdır, hallettik. Son iki tane kaldı. Açıyorum. <laughs> Evet, öldük arkadaşlar ama olsun. Son blok. Hadi açıyorum. Ne çıktı? Nedir yıldızı mı? Bu işime yaramaz ama olsun ya. Tamam, zaten bunlarla savaşırım ben. Şimdi elmaslarımızı çevirmeye gidelim. Evet arkadaşlar, elli tane elmasımız var. Bu sefer ok falan kullanmayacağım. Direkt savaşacağım Venom'la. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu da alalım. yirmi de bu. Tamamdır. Set yaptık bildiğiniz. Evet arkadaşlar, hazırız. Venom, sen de hazır mısın?
Değilim. <laughs>
Şimdi iksirimizi içelim. Üstüne elmamızı da yiyelim. Ve başlayalım. Hazır mısın? Aa, geliyorum Terminator gibi.
Gelme, gelme, gelme.
Aa, işte bu.
Ha, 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 ha.
Vur bakayım bana. İşlemiyor ki.
Ha.
Çok iyi ya. İşte bu kadar.
Böyle adaletsizlik olmaz.
Oldu bile. Bunun ismi adaletsizlik değil Venom. Şanssızlık. Seninkisi şanssızlık.
Yo.
Gördünüz mü arkadaşlar? Venom diyecek bir şey bile bulamadı. Çünkü yorumlara bir yazanlar kazandı. Ve kazanmaya devam edecek.
Şanssız olan ben değilim. Bloklardı. Bu eli göreceksin. Ben kazanacağım. Arkadaşlar yorumlara iki yazdı.
Hadi o zaman kapışmaya devam edelim.
Devam edelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. İlk eli ezici bir galibiyetle aldık. Şimdi ikinci eldeyiz. Evet, ilk zengin bloğunu açıp başlıyorum. Ne çıktı? Yaratıklar çıktı. Hadi bakalım. Bununla güzel bir savaş dönebilir. Şimdi ikinciyi açıyorum. Bu ne ya? Obsidyen, ne yapacağım ben obsidyeni? Neyse. Üçüncüyü de açayım. İşte bu. Kahraman iksiri çıktı. İşte bu. Çok iyi yine. Şimdi bir tane de silah çıksa bitti gitti. Açıyorum. Bu ne? Şanssız iksir çıktı bir sürü. Savaşıma renk katacak.
Örümcek Adam gene çok şanslı başladı. Ya bu çocuk nasıl hep böyle başlıyor ya? Ee, lan Bob. Hayır.
Bir saat sonra.
Evet arkadaşlar, sonunda Bob'u kesebildik. Değdi mi? Değdi sanırım. Bir sürü zırh falan çıktı üstünden. Bakalım. Elmas kaskımız var. Elmas yeleğimiz var. Bir tane de elmas kılıcımız var. Bence güzel bir başlangıç oldu ama gene de şanslı iksiri yenebilir miyiz bilmiyorum. Hadi devam edelim. Bir sürü çiçek çıktı ya. Üf. Ya ben çiçekleri sevmem ki ya. Ah, ah. Yolun ortasında kaldı bu böyle. Ben bunu nasıl kıracağım? Ah, bana ne be. Üf. Evet arkadaşlar, hiçbir işe yaramayan bir sürü şey çıktı. Harika.
Arkadaşlar ya, Bob ne kadar çok item çıkarttı. Neyse biz de Bob çıkartırız belki. altı tane daha bloğumuz var. Hadi başlayalım. Evet açıyorum. Hadi zengin, güç ver bana. Oh. Güç ver derken beni aşağı attı. Evet, birazcık şanssız ilerliyoruz bu bölümde. Tekrar açalım. Ah, cadı çıktı ya. Of, hiçbir silahım yok ki. Git buradan. Git buradan. Arkadaşlar zor da olsa onu öldürdüm. Son dört tane kaldı. Açıyorum. Ne çıktı? Olta mı? Bu oltayla bir şeyler yapabilirim ama kılıç lazım yine de ya. Hadi kılıç çıksın. Hadi. Ah, kaçın. Olamaz. Oh. Oh, yarasalar öldü. <laughs> Hay Allah'ım. Son iki tane blok. Açtım. Ne çıktı? Ya yine mi ya? Yine mi kaç? Ya neden hep T N T çıkıp duruyor? Son bloktan çok iyi şeyler hissediyorum. Hadi. üç, iki, bir. Olamaz. Galiba kaybedeceğiz.
Arkadaşlar sanırım kazanacağız. <laughs> Hadi bakalım. Açtım. Ah, bir sürü elmas. Hem de yirmi tane. Ve bir sürü tavuk. <laughs> Ah, tamam. Kendimi kaybetmemeliyim. Ah, sakinim. Tamam. Bir tane daha açıyorum. Hop, kahraman kaskımı. Ah, ha, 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 ha. Hemen diğerinin yerine takayım. Diğerinden çok daha iyi gözüküyor. Evet. Hmm, dört tane kaldı. Açıyorum. Evet. Kahramanın orağı. Bu da bir işe yaramaz ama olsun. <laughs> Tarla ekelim belki. Devam ediyorum. Son üç. Ok ve yay. Sanırım kazanmam için her şeyi yapıyor şu an. Enes abim. Son iki. Karnımı doyurmam için bir sürü et. <laughs> Evet. Son bir. Ne çıktı? T N T. Güzel. <laughs>
Arkadaşlar şimdi kapışıyoruz ama elimde sadece iksirler var. Şimdi şu şans iksirleriyle başlayayım. Belki kılıç çıkar. Of, çıkmadı ya. O zaman kahraman iksirini içelim. Oh evet. Bunda bir şeyler yapabilirim. Geliyorum Venom. Geliyorum.
O görünmez olmuş.
Aa, öldürdüm.
Ne?
Öldürdüm. İşte bu. Çok şanslıyız. İşte bu kadar basit. Oh, <laughs> ne oldu Venom ha? Kazandım diyordun. Aha, arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl bir ezici galibiyet daha. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Venom niye susuyorsun? Konuşsana.
Hayır, konuşmayacağım.
Arkadaşlar küstü gitti, gördünüz mü? Çünkü iksirimiz çok güçlüydü. Demek ki neymiş? Üstündekilere güvenme sadece. Yeni bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bölüm devam edecek. Abone ol, bildirimleri aç, ilk sen haberdar ol.